chp Adana Milletvekili Burhanettin Bulut hemen hemen 3 ayda bir sağlığa zararlı sahte ürünlerin satışı için reklam yapıyor. Yani neyin tanıtımını yaptığınıza bir dikkat edin. Ve her size bunu tanıtır mısın diye gelenin de iyi niyetli olduğunu sanmayın. Halk sağlığını tehlikeye atacak ürünlerin tanıtımını yapmayın.
Vücut direncinizi, bağışıklık sisteminizi
Eşsiz formülüyle vücudu tüm virüs ve türevlerine karşı koruma altına alıyor.
Sizler bunları sadece eczaneden ulaşabilirsiniz ya da online olarak alabilirsiniz.
Ben kullandım. Çok iyi geldi. Bağışıklık sistemimizi onardı. Eğer hastaysanız bununla iyileşiyorsunuz. Virüse karşı tek çözüm. Bunu bir hekim bile söyleyemiyor ama sağ olsun bu arkadaşlarımız söylüyor.
Seda Sayan'dan Şeyma Subaşı'na kadar birçok ünlünün sosyal medya üzerinden sattığı ilaç dışı ürünler meclisin gündemindeydi.
Bu işin sağlık otoriteleri var. Bir numaralı isim Seda Sayan. Hemen hemen 3 ayda bir bu ürünlerin satışı için televizyon karşısına çıkıyor.
Tüm virüs türevlerine karşı vücut direncini korumaya yardımcı müthiş bir ürün.
Son dönemlerde halk sağlığını tehdit eden ilaç dışı ürünlerin %99'u sahte.
Seda Sayan ve ekibi hepsi birbirine benziyor. Bunlar örneğin geçen yıl No Atak diye bir ürünü paylaştılar.
Takviyeler alıyoruz, C vitaminleri alıyoruz, çeşitli ekstratlar alıyoruz.
Günde 2 kere alacaksınız. Sabah ve akşam olmak üzere. Nerede bulurum diyeceksiniz.
İçinde neler yok ki? Propolis, karamürver, portakal, beta, B vitamini.
Seda Sayan, Şeyma Subaşı, Seren Serengil ve Seda Akgül'ün de olduğu ünlü isimlere sosyal medyada koronavirüse karşı korur diye tanıttıkları No Atak ürünü sebebiyle Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu Başkanlığı tarafından idari para cezası kesilmişti.
Muhtemelen aldıkları reklam bedelinin onda birini ceza olarak ödüyorlar, bu işten kurtuluyorlar.
CHP'li Burhanettin Bulut meclis kürsüsünde aynı ünlü isimlerin ilaç reklamı yapmaya devam ettiklerini de belirtti ve yeterli denetimin yapılmadığının altını çizdi.
Sonra dönüyor hemen bir başka bir reklama. Yine hepsini tanıdığımız sanatçılarımız, daha doğrusu ünlüler. Bunlara karşı yapılması gereken çok basit. Tümünü Sağlık Bakanlığı bünyesine alıp bir denetime tabi tutmak gerekiyor.